Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Abra borsasının yaptığı airdrop'u anlatacağım. Hiç vaktinizi almadan direkt anlatmaya geçeyim. Arkadaşlar, Abra borsasının yaptığı airdrop çok basit. Bir de çekim yapan arkadaşlar da olmuş. Yani güvenilir borsa. Uygulamanın arayüzü böyle bir şey. Ee, uygulamaya giriş yapınca e, üye olun önce. Üye olduktan sonra giriş yapın. Kimlik doğrulaması şart. Kimlik doğrulaması yapamazsanız e, çekim ya da yatırım yapamazsınız. E, üye olduktan sonra e, borsaya bir dolar değerinde coin göndermeniz gerek. E, bunu bu kısımdan yapabilirsiniz. Banka kartlarıyla veya başka e, borsalardan gönderebilirsiniz. E, bir dolarlık e, coin gönderdiğinizde o coin e, bir gün için bir gün Abra borsasında kalacak. E, bir günün sonunda ise on beş dolarlık e, C P R X coin verecek. E, borsanın kendi coin'i on beş dolarlık C P R X verecek size. on beş doları e, hemen çekebilirsiniz ama hayır ben e, bunu borsada tutmak istiyorum derseniz on beş doları bir ay boyunca e, borsada tutarsanız yirmi beş dolar daha e, bonus veriyor arkadaşlar. Mesela şunu göstereyim. Ben on beş dolarlık bir yatırım yapmıştım Algo ile. E, şu an e, on beş dolarlık C P R X verdi bana. Bitcoin'in sert düşüşü nedeniyle miktar biraz azaldı. Ee, şurada da e, benim üç günüm geçti. üç gün içinde beş C P R X daha vermiş ama bunlar ana sayfada görünmüyor. <clears throat> Bir ay sonunda görünecek ve o zaman bunları da çekebilirim. Yani on beş artı yirmi beş e, toplamda kırk dolarlık bir bonustan bahsediyorum. Baya e, güzel bir uygulama mesela. Ben de yeni duydum ama içeriği de baya hoş ve güvenilir bir borsa. Yani kayıt olmanızı ve bir dolarlık yatırım yapıp güzel kazançlar elde etmenizi istediğim bir borsa. Ee, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, başka airdroplarla e, görüşmek üzere. Hoşça kalın.